Ekonomi Haber'den herkese merhabalar. Yeni bir video programında daha karşınızdayız. Bu programımızın konuğu Ankara'dan TÜSAF Başkanı Murat BÜYÜKÇELEBİ, Türkiye Sigorta Acenteleri Federasyonu Başkanı Murat BÜYÜKÇELEBİ. Murat BÜYÜKÇELEBİ ile bugün yine kısa bir süredir yaptığımız bir seriyle devam edeceğiz. Koronavirüs konuşmaya devam ediyoruz ve Türkiye'de bağımsız STK anlamında sigorta acenteleri tarafında en güçlü noktada bulunan TÜSAF Başkanı ile koronavirüsün acentelere etkisini konuşmaya çalışacağız bugün yine. Murat abi merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk Erhan.
Nasılsın diyeceğim ama abi yine her videoda herkese soruyorum ama umarım iyisindir.
İyi sayılırım ama bu iş birazcık bizim de psikolojimizi etkiledi. Hem iş hayatı anlamında etkilendik, hem de bize de bulaşacak mı, bulaşmayacak mı kısmı ile ilgili bir sıkıntımız var.
Hepimiz gibi aslında, hepimiz gibi. Biz de aynı psikolojideyiz açıkçası.
Evet, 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 evet.
Abi şimdi hem senin zamanını çalmamak için hem de daha verimli kullanabilmek için zamanı ilk soruyla ben başlamak istiyorum.
Maalesef yani.
Şimdi koronavirüs bütün sektörleri etkiledi. Bir tarafta da burada 16 bin kişilik, her zaman söylediğimiz 16 binlik bir aile var. Yani acente ailesi var.
Evet,
Bunlar aileleriyle vurulduğu zaman çok büyük bir rakam çıkıyor karşımıza. Sigorta şirketi çalışanlarının dışında.
evet.
Ben şimdi TÜSAF Başkanı'na şunu sormak istiyorum. Şu anki acentelerin durumu nedir? Size gelen acentelerden tepkiler nedir? Hangi sorunları, sıkıntıları yaşıyorlar?
Yani çok doğru bir kelime kullandın. Biz aşağı yukarı çalışanlarla birlikte ve ailelerimizle birlikte 250 bin kişilik bir aileyiz, büyük bir aileyiz. Burada yaşanacak her türlü ekonomik problem bu 250 bin kişiyi direkt etkileyecek. Maalesef süreç itibariyle sigorta ile ilgili olarak şöyle bir şey söyleyebiliriz. Genelde benim şöyle bir ifadem vardır. Sigorta yaptırma ile ilgili olarak her şey güllük gülistanlıksa evet biz bu tarafta çoğu işlerimiz iyi noktaya gidebiliyor ama kötü bir şey olduğu zaman en çok etkilenen sektörlerden biriyiz biz sigorta sektörü olarak.
Hı hı.
Bu süreçten de ciddi bir etki yaşayacağımızı düşünüyorum. Özellikle Nisan ayından itibaren, Nisan sonundan itibaren bizim tarafımızda bir takım sıkıntılar devam edecek eğer bu süreç böyle devam ederse.
Hı hı.
Burada şöyle bir durum gerçekleşti. Bizler biliyorsunuz bu virüs nedeniyle birçok insan gibi evden çalışmaya başladık. Bunu da çalışmayla ilgili elverişli ortamı yaratmak gerekiyordu. Bu statik IP'nin ortadan kalkmasıyla belli bir süre bu elverişli ortam gerçekleşti. Personellerimiz de evlerinden çalışmaya çalışıyorlar. Ama sigortacılık sektörü sadece dijital ortamda ve Telefonla iletişim kurabilecek bir sektör değil. Bir şekilde yüz yüze gelip de yapmanız gereken birçok iş var işin içinde.
Evet. Peki bu noktada Murat abi çok kısa bir şey ekleme yapabilirim. Ekleme yapmak istiyorum daha doğrusu, izin verirsen. Şimdi evden tabii ki şu anda acenteler, birçok acente kendi emekleriyle bazı sigorta, birkaç sigorta şirketinde desteğiyle evden bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama normalde özünde acenteler aslında şu anda kendi başlarına bunu yapıyorlar benim gördüğüm kadarıyla.
Tabii ki.
Şimdi burada acentelere bazı sigorta şirketleri, bunu kötülemek amaçlı söylemiyorum, olabilir bu tarz hareketler bu ve benzeri durumlarda ama şu kadar üretim artık yaparsanız size şu kadar destek vereceğiz şeklinde açıklamalar yapıyorlar. Sence şunu sormak istiyorum. Bu noktada bunu mu yapmak doğru olan, zaten görünen tabloda yenilemelerin zor yapıldığı bir dönemdeyiz. İnsanlar yeni sigortaları yapmıyorlar zaten.
Doğru.
Yani zaten yapılmayan bir sigorta üzerinden bana teşvik verilmesinin, hedef verilmesinin çok mantığı var mıdır? Bir acente gözüyle söylüyorum bunu. Bu noktada şirketler bu süreci en az hasarla atlatabilmek için ne gibi önlemler alması lazım? Şeyin dışında size ek komisyon veriyoruz ya da tırnak içinde hediye komisyon veriyoruz. Ki benim en çok kızdığım olay o.
Hı hı.
Hediye ibaresinin kullanılması. Komisyon veriyoruz. Bu tarz şeyler dense acentelere şu süreçte maddi olarak daha farklı bir destek verilmesi gerekmiyor mu?
Çok doğru. Sigorta şirketlerinin üstüne düşen bence şu. Bu dağıtım kanalının ayakta kalabilmesi gerekiyor. Ayakta kalabilmesi için şu süreç olağanüstü bir süreç olduğu için, ancak bu işler yenilemelerle gittiği için, çok az yeni iş girdiği için, biraz önce senin de ifade ettiğin gibi yenilemelerdeki sigorta komisyonlarının artması gerekiyor.
Hı. Hı. Evet.
Adetsel hedeflere göre bir takım artı komisyonlarının vermesi şu aşamada çok böyle bizi rahatlatabilecek bir şey değil. Mevcut komisyonların artması doğru olan. Burada mesela trafik sigortasında genel şart değişikliğinden sonra artık önümüzde görebileceğimiz için can simidi olabilecek nokta bence buradaki komisyonları hemen ivedilikle arttırmak olacaktır. Çünkü bu süreç görüntü itibariyle şunu gösteriyor.
Evet.
Yeni işlerin girmesi çok zor olacak.
Hı.
Mevcut elimizdeki yenilemeleri tutmak da bizim açımızdan hakikaten zor olacak.
Evet. Ya çünkü şöyle bir durum var. Ben de sonuçta bir tüketiciyim. Abi canlı bir örnek olarak söylüyorum.
Evet.
Şu anda bir arabam var. Çok samimi olarak söylüyorum bunu. Ben de bir vatandaş yerinde, normal bir vatandaş yerinde olsam, sigorta sektörü dışında bir vatandaş yerinde olsam ki olduğum halde bunu da düşünüyorum. Bunu açıkça söyleyebilirim. Çünkü gerçekten durum hani sıkıntılı bir süreçten tüm dünya geçiyor.
Evet, biz biraz daha belki bu tarafta meyilli olmayabiliriz ama şunu düşünebilirim. Trafik sigortam zorunlu, evet bunu yenileyelim. Acenteme bunu söyleyebilirim. Ama kaskomda yani belki bir ay hani bir bekleyelim diyebilirim mantığında olabilir şu anda vatandaşlar. Yani bu çok doğru bir mantık değil belki ama sigorta şirketinin olmamasıyla birlikte insanlar da aslında bunu istemezler.
Değil, evet.
Yani kaskosunu düzenli yaptıran adam kaskosunu yaptırmamak istemez. Bunda da hemfikiriz sanıyorum. Ama sigorta şirketlerinin de şunu görmesi gerektiği kanaatindeyim. Yani sevgili arkadaşlar, bu 3 aylık süreçte biz size şu kadar destek vereceğiz. Ve sizin ayakta kalmanız lazım, biraz önce senin söylediğin gibi aslında. Yani 3 aylık kısımda da sigorta şirketinin acentesine, kendi bağlı olduğu acentesine yardım etmesi de bir sigorta şirketini devirmez diye düşünüyorum. Ki hatta daha çok güçlendirir. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum acente gözünde sigorta şirketini?
Ya sigorta şirketlerinin bize destek vermesi bu süreçte ayakta kalmamızı sağlayacak. İşte asıl problem, bazı şeyler ötelenmeye çalışılıyor. Mesela kredilerdir, vergilerdir, bunlar ötelenmeye çalışıyor ama bunlar bir şekilde ödenecek. <laughs> Üst üste geldiği zaman ne yapacağız?
Evet, aynen öyle.
Orada büyük bir problem var.
Evet.
Ve biz asıl etkiyi bence Nisan'dan sonra görmeye başlayacağız. İnşallah bu süreç olabildiğince kısa bir zamanda ortadan kalkar.
Hı hı.
Biz de normal hayatımıza geri döneriz ama hiç iş yapamayan sektörler var. Yani dükkanını tamamen kapatanlar var.
Evet.
Artık içeriye bir maddi imkan girmediği zaman sigortayı ne boyutta düşünebilecek bu insanlar?
Evet. Aynen öyle.
Onların bile belirli bir düzeyde bence şey yapılması lazım, desteklenmesi lazım.
Desteklenmesi lazım.
Mesela aklıma şey geliyor, sağlık sigortası.
Evet.
Şu dönem sağlık sigortasını çok fazla kullanma durumu yok insanların.
Aynen öyle.
Evinde karantina, <laughs> kendilerine göre bir karantina yapmış durumdalar. Dışarı çıkmıyorlar. Mesela Nisan ve Mayıs ayının taksitleri ötelenebilir.
Evet.
Genelde 9 taksit olduğunu varsayarsak sigortaların 10. ve 11. taksit olarak bu Nisan ve Mayıs'a ileriye atabilirler.
Evet.
Gibi gibi çözümler bulmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Abi o zaman son ben sana sözü vereyim. Bir daha da bölmeden senden son olarak TÜSAF Başkanı olarak, yani bir de normal bir acent olarak şu anda sen de sanıyorum kısa bir işini halletmeye ofisine geldin ve ofisinden çıkacaksın birazdan, tekrardan evde kal moduyla.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. Bir haftadır evdeydim. Birkaç iş için nedeniyle kısa bir süre geldim, evet.
Evet. Ben hem seni bir acent olarak bunu sana soruyorum hem de TÜSAF Başkanı olarak soruyorum. Sonuçta aynı aslında noktada. Daha da bölmeyeceğim. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Beklentiler nedir şu anda acentelerin? Çözüm önerileri nedir TÜSAF Başkanı'nın?
İki yerden beklentimiz var. Bir, devlet tarafından bir beklentimiz var. İşte bu vergilerin ötelenmesi, bir takım destek paketlerinin içine girmekle ilgili. Bildiğim kadarıyla şahıs acentelerine bir kısım destekler veriliyor şu aşamada. Bunu tabii tüzel kişiliklere de verilmesi gerekiyor öncelikli olarak. Ve daha detaylı bir takım konulardan yararlanmamız gerekiyor. Çünkü bu süreçte vergi ödemek, işte biz personel maaşlarını ödemek durumundayız. Bunları hangi gelirle nasıl yapmaya çalışacaksınız? Dediğim gibi süreç uzadıkça burada ciddi problemler yaşarız. Devlet tarafında açıklanan tüm sektörlere olan desteklerin sigorta acentelere de verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Diğer taraftan asıl <laughs> önemli olan sigorta şirketleri tarafı. Sigorta şirketlerinin hem mevcut yenilemelerle ilgili olarak komisyon oranlarını arttırmaları hem de tahsilat yükü bizim üzerimizde olduğu için burada bir esneklik sağlamaları gerekiyor. Vatandaşa da destek olmaları gerekiyor ki onların da bir takım taksitleri belki ötelenebilir. Alınamayan primlerinden dolayı poliçe iptalleri süreçleri birazcık daha ötelenebilir. Yani sistemi ayakta tutabilmek için bir takım özverilerde bulunmak gerekiyor. Sigorta şirketleri için de çok zor bir durum. Onları da anlayabiliyorum.
Evet.
Ama bu sistemi ayakta tutabilmek onların gücüyle olabilecek bir şey. Bu anlamda bizim acenteler olarak beklentilerimiz bunlar. Biz üstümüze düşen...
Aslında şunu bitirdin herhalde abi. Çok basit bir şey soracağım. Çok küçük. Aslında bu noktada şunu görüyor muyuz biz? Sigorta şirketlerinin bu dönemde gelebilecek, artık bundan sonra belki dünya birçok felaketle karşılaşacak. Görünen o. Acentelerine yatırım yapmalarının ne kadar önemli bir şey olduğunu gördük mü aslında bu olayla? Belki çok iyi bir durumla bunu görmedik ama hani sonuçta bu başımıza geldi. Acentelerine yatırım yapan şirketlerin, dijital anlamda da söylüyorum, birazcık daha rahat olduğu, yatırım yapmayanların ise şu anda bocaladığı bir dönemi yaşıyor muyuz aslında?
Çok doğru. Dijitalleşme tarafında kesinlikle doğru ifade ediyorsun. Yani dijitalleşmeyi tek başına acentenin yapabilmesi mümkün değil. Öyle bir sermaye koyması mümkün değil. Bunu şirketler yapıp sigorta acentlerinin hizmetine sunmak durumundalar. Burada ne kadar dijitalleşmişse, ne kadar bu şeyin içindeyse, teknolojinin içindeyse acente, daha çok kişiye ulaşma imkanı her zaman olabilecek.
Evet. Evet.
Burada tabii sigorta şirketlerinin üstüne ciddi anlamda bir şey düşüyor, görev düşüyor.
Evet. Peki abi, son kapatmadan önce de şunu da ben sormak istiyorum. Çok böyle bir araya gelemiyoruz aslında, hani uzaktan her zaman konuşamıyoruz. Bir dün biz Ahmet Bey'le, Quick Sigorta Genel Müdürü Ahmet Bey'le röportaj yaptık. Orada bunun duyurusunu yaptı videoda. Daha önce de sanırım birkaç yerde yaptı ama bu TÜSAF Kasko diye bir üründen bahsetti.
Evet. Hı hı.
Seni de aslında yakalamışken son noktada bunu sormak isterim.
Doğru.
Son 2 dakikada TÜSAF Kasko'dan birazcık bize bahsedebilir misin? Bu işbirliğinden birazcık bahsedebilir misin? Ondan sonra da biraz önce bahsettiğim gibi artık sonda bitirmiş olalım videomuzu.
Ya çok kısa bahsedeyim çünkü Ahmet muhtemelen detaylandırmıştır.
Evet.
Şöyle bir ihtiyaç doğdu. Olabildiğince yüksek komisyon alabilen, acentenin daha rahatlayabileceği bir ürün.
Komisyondan özellikle bahsetmeni istiyorum bu arada. Yani komisyon çok yüksek, verilen komisyon.
Evet. Evet. %25'lik bir komisyondan bahsediyoruz. Bu acenteyi hele şu dönem çok daha rahatlatacaktır.
Evet.
Kaldı ki bu ürün diğer genişletilmiş kasko ürünlerine göre birazcık daha ekonomik bir ürün.
Hı hı.
Bu dönem sigorta yapmaktan kaçınabilecek olan, ya bizim paramız yok, bu sigortayı artık biraz ötelesek mi, ertelesek mi diye düşünenleri de yok ertelemenize gerek yok, bakın böyle bir sigorta ürünü de alabilirsiniz. Daha ekonomik denilebilecek bir ürün.
Evet.
İçinde bir takım artı özellikler de var.
Evet.
İşte aracın check-up'ından tutun da boya korumasına kadar MIDI, mini onarım vardı biliyorsun.
Hı hı.
MIDI dediğimiz işte 1000 TL'ye kadar onarımları da işin içine aldığı gayet böyle geniş, kapsamlı bir üründen bahsediyoruz. Sadece tek bir kritik nokta var. Homer anlaşmalı servislerde geçerli olan bir ürün bu.
Evet.
Buradaki mantık da şu. Olabildiğince ekonomik bir ürün yaratabilmek için maliyetleri aşağıya çekmeniz gerekiyor. Sistemde de bunu yönetebilir olmanız lazım. Meslektaşlarımızın bir alternatif olarak bunu rahatlıkla kullanabileceğini görüyoruz. Özellikle Quick acenteleri tabii ki bu işten yararlanabilecekler.
Ve komisyon konusunda da ceplerini rahatlatacak bir üründen bahsediyoruz anladığım kadarıyla.
Yani bugüne kadar böyle bir şey duyduk mu? Ben duymadım, hatırlamıyorum böyle bir oran.
Yok, evet, evet. Abi bunu çok kısa sordum, kusura bakma.
Bu rahatlatacaktır meslektaşlarım.
Daha uzun bir sonraki videoda konuşuruz bu konuyu detaylı.
Evet, tabii.
En azından bu videonun içerisinde bunun konuşulmasını istedim. Murat abi çok çok teşekkür ederim konuk olduğun için.
Rica ederim.
Bu süreçlerde STK liderlerinin, genel müdürlerin konuşmaları çok önemli. O yüzden hani acentenin de kör topal ilerlememesi ve bir şeyleri duyması adına birçok liderin konuşması faydalı oluyor. Tekrardan katıldığın için çok çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok
Ne zaman istersen bilgiler vermeye çalışırım ben de.
çok teşekkürler. Ekonomi Haber'den bugünlük bu kadar. Murat BÜYÜKÇELEBİ de Türkiye Sigorta Acenteleri Federasyonu Başkanı Murat BÜYÜKÇELEBİ ile koronavirüsten etkilenen acentelerin sorunlarını konuşmaya çalıştık ve istekleri birazcık aslında öğrenmeye çalıştık. Keyifli bir program oldu. Bundan sonra devam edeceğiz bu programlarımızı. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler dileriz.